Şimdi sana çok uykunu getirecek bir hikaye okuyacağım. Bazıları hikaye başlar başlamaz uykuya dalarken, bazıları da sen rüyalar diyarına dalana kadar bekler. <sighs> Ben de senin uykuya dalman için en iyi zamanın hangisi olacağını merak ediyorum. Hemen mi yoksa hikaye sona ermeden mi? Bir zamanlar uykuya dalmayı çok isteyen ve hemen uykuya dalmakta zorlanan Roger adında bir tavşan vardı. Tavşan Roger seninle aynı yaştaydı. Daha büyük, daha küçük değil, tam seninle aynı yaştaydı. Senin yapmayı sevdiğin her şeyi yapmayı, oyun oynamayı ve eğlenmeyi o da seviyordu. Hemen uykuya dalmak yerine bütün gece uyanık kalıp oyun oynamayı tercih ediyordu. Anne tavşan onları yataklarına yatırdığında bütün kardeşleri her gece kolayca uykuya dalıyordu. Ama tavşan Roger bunu bir türlü yapamıyordu. Hemen uykuya dalmak yerine yapmak istediği bir sürü şeyi düşünerek yatağında öylece yatıyordu. Nasıl dışarı çıkabileceğini, çimenlerde oynayabileceğini ve etrafta koşabileceğini hayal ediyordu. Ta ki çok yorulana kadar. O kadar çok ki daha fazla koşamayacak hale gelene dek yorulmayı hayal ediyordu. Roger salıncakta uykuya dalana kadar bütün gün parkta oynayabilirdi. Şimdi salıncaklarda ileri geri, ileri geri, yavaşça ve gevşeyerek sallanıyordu. Oynayabileceği bütün oyunları düşünürken tavşan giderek daha kendini daha yorgun hissediyor ve bunun onu nasıl yoracağını düşünüyor ve annesinin sesini duymayı bekliyordu. Şşş, Roger, hadi uyu artık. Duyabildiği bütün sesler onu ve seni giderek daha da yoruyordu. Uykuya dalmak üzere olduğunu biliyordu ama ne zaman olacağını kestiremiyordu. Hemen uykuya dalmaya o kadar yakındı. Aldığı her nefeste onun ve senin uykuya dalışını zihninde şimdi giderek daha da netleşiyordu. Roger'ın kardeşleri bu gece her zamankinden daha çabuk uykuya dalmıştı. Ama kendisi yatağında öylece yatıyor. Hemen uykuya dalmayı düşünüyordu. Onu hemen yorabilecek her türlü şeyi düşünerek yatıyordu. Onu genellikle yoran ve uykusunu getiren, çok yoran ve uykusunu getiren şeyleri düşünüyordu.
Bütün o oyunlar, bütün o uykular ve onunla seni hemen yoracak her şeyi. Ancak bu çabalar Tavşan Roger'a yardımcı olmadığı için bu konuda bir şeyler yapmaya karar verdi. Baba tavşan uyuyordu fakat anne tavşan hala uyanıktı. Dolayısıyla Roger onunla konuşmaya gitti. Annesi onun ve senin zihninize takılan bütün düşünceleri bir kutuya koyarak yatağın altınız, altına etmeniz gerektiğini söyledi. Yarın uyandığında bütün düşüncelerinin cevaplarını bulacak ve enerjiyle dolu olacaksın ama şimdi uykuya dalacaksın, dedi anne tavşan kararlı bir sesle. Bazen biraz daha uzun sürer fakat kutuna koyduğun düşüncelerin cevabını mutlaka alırsın, dedi anne tavşan. Roger ve sen şimdi bunu yapıyorsunuz. Zihninin özgür ve boş kalması, böylece uykuya dalmaya hazır olmak son derece rahatlatıcı ve huzur verici bir şeydir. Sonrasında anne tavşan, dünyanın en nazik sihirbazı olan ve çayırın hemen diğer tarafında oturan esneyen amcayı görmeye gitmenizi önerdi. Bu kesinlikle ikinizin de uykuya dalmanızı sağlayacak, dedi anne tavşan. Böylece birlikte ikinizin de hemen uykuya dalmanıza yardımcı olacak olan esneyen amcayı görmeye gittiniz. Kapıdan çıkarken tavşan Roger, esneyen amcanın daha önce kendisine kaç kez yardım ettiğini hatırladı. Büyülerini ve sihirli uyku tozlarını kullanarak daha önce birçok kez Roger'ı ve seni uyutmuştu. Bu şimdi de olacaktı. Roger uykuya dalacağından emin olduğundan sana şimdi hikaye sona ermeden uykuya dalmanızda sakınca olmadığını söyledi. Çünkü hikayenin mutlu sonla bittiğini ve ikinizin de uykuya dalacağınızı biliyordu. Roger ve sen yolda giderek uykunuzun daha fazla geldiğini hissettiniz. Küçük patikayı izleyerek esneyen amcanın evine doğru indiniz. Roger bu derinlere inen patikayı çok iyi biliyordu. Bu yolu daha önce defalarca geçmişti. Öylece derinlere, derinlere ve derinlere iniyordunuz. Aynen böyle. Güzel. Tavşan Roger ve anne tavşan bir süre yürüdükten sonra evini sırtında taşıyan uykucu salyangoza rastladılar. Nereye gidiyorsunuz bakalım, diye sordu uykucu salyangoz merakla. Esneyen amcayı ziyaret etmek için derinlere iniyorum, dedi tavşan Roger. Çünkü hemen uykuya dalmama yardımcı olacak. Ya sen nasılsın? Kendin uykuya dalıyor musun, diye sordu Roger.
Gevşeyerek biraz ara verdikten sonra nazik uykucu salyangoz bu işin sırrının gevşemek, sakinleşmek ve her şeyi yavaşça yapmak olduğunu söyledi. Yavaş yürü. Çok yavaş. Yavaş hareket et. Çok yavaş. Yavaş düşün. Yavaş nefes al. Sakin. Yavaş ve sakin. Yavaş. Yavaşla şimdi. Benim için her seferinde işe yarıyor, dedi uykucu salyangoz. Teşekkür ederim, bunu deneyeceğim, dedi tavşan Roger. Nazik uykucu salyangoz sana döndü ve dedi ki, bu hikayeyle uykuya dalacaksın. O kadar kolay ki anlamayacaksın. Şimdi uykuya dalarken kendini rahat bırak. Roger uykucu salyangozu bırakarak derin uykuya doğru yürümeye devam etti. Uykucu salyangozun bize söylediği gibi tempoyu düşürmek gerçekten iyi bir fikir, dedi Roger. Daha yavaş, daha yavaş, giderek daha yavaş yürümeye başladı ve daha küçük adımlarla ilerledi. Aynı zamanda daha derin ve daha yavaş nefes alıp vermeye başlarken her şey yavaşladığında kendini daha da yorgun ve rahat hissettiğini fark etti. Roger giderek yoruldu, giderek gevşedi, giderek sakinleşti. Onunla sen artık giderek daha yorgun hissettiniz. Daha yorgun ve daha gevşek hissettiniz. Giderek yoruldunuz ve gevşediniz. Şimdi işte böyle. Roger ve anne tavşan derinlere inen patikadan yavaşça devam ederek çayırın diğer tarafında oturan Esneyen amcanın evine doğru ilerlediler. Bir süre sonra güzel ve bilge gözleri kapanan baykuşa rastladılar. Baykuş Esneyen amcanın evine inen patikanın yanındaki küçük bir ağaç dalında oturuyordu. Selam gözleri kapanan baykuş, sen bilge bir baykuş olduğuna göre hemen uykuya dalmama yardım etmeni çok isterim. Yardım edebilir misin? Diye sordu Roger.
Hemen uykuya dalmana elbette yardım ederim diye cevap verdi bilge gözleri kapanan baykuş. Konuşmamı bitirdiğimi duymana bile gerek yok. Şimdiden kendini uykuya dalarken görebilirsin. Ben sana bunları anlatırken sakinleşiyor ve gevşiyorsun. Şimdi uykuya dalıyorsun. Her şey gevşemekle ilgili. Şimdi uzanıp yat. Birazdan vücudunun farklı bölgelerini gevşetmeni isteyeceğim. Sana söylediklerimi yapman ve gevşemen çok önemli, dedi. Gözleri kapanan baykuş bilge biri olduğundan bana söylediklerini kesinlikle yapacağım diye düşündü Roger. Ayaklarını gevşet. Roger ve sen gözleri kapanan baykuşun söylediklerini yaparak ayaklarınızı gevşettiniz. Bacaklarını gevşet. Roger ve sen bunu hemen yapın. Belinden yukarısını gevşet. Roger ve sen bunu hemen yapın. Kollarını gevşet. Taş kadar ağırlaştıklarını hisset. Roger ve sen bunu hemen yapın. Başını gevşetiyorsun ve göz kapaklarının daha da ağırlaştığını hissediyorsun. Öylece gevşiyorlar. Roger ve sen derin derin gevşiyorsunuz. Şimdi göz kapaklarının iyice ağırlaştığını hissediyorsun ve hemen uykuya dalmaya hazır olduğunu hissediyorsun. Sonra gözleri kapanan baykuş devam etti. Bütün vücudunun ağırlaştığını hisset. O kadar ağır ki derinlere düşüyormuş gibi hissediyorsun. Derinlere iniyorsun, iniyorsun, iniyorsun. Tıpkı havada süzülen bir yaprak gibi yavaşça derinlere iniyorsun, iniyorsun. Derinlere, yavaşça derinlere iniyorsun ve rüzgarı izleyerek seni derinlere indirmesine, yavaşça derinlere indirmesine izin veriyorsun. Yavaşça derinlere, derinlere. Şimdi göz kapakların iyice ağırlaşıyor. Şimdi ne kadar yorulduğunu hissederek çok yorgun. Şimdi O kadar yorgun ki neredeyse uykuya dalıyorsun. Hemen uykuya dalmadan önce sakinsin. Son derece sakinsin. Tavşan Roger esneyen amcayı ziyarete gitmeye karar vermişti. Dolayısıyla artık çok yorgun olmasına rağmen derinlere doğru ilerlemeye devam etti. Roger, uykucu salyangozun size öğrettiklerini daha da yorulmak için yavaş yürümeyi ve sakinleşmeyi düşünüyordu. Roger ne kadar yorgun olduğunu ve yapmak istediği tek şeyin çimenlerin üzerine uzanıp uykuya dalmak olduğunu fark etti. Ama burada çimenlere uzanıp hemen uykuya dalmak mümkün değil diye düşündü tavşan Roger. Ayrıca esneyen amcanın derinlerdeki evine ineceğimi ve hemen uykuya dalacağımı anne tavşana söz verdim. Bir süre yürüdükten sonra nihayet esneyen amcanın bahçesine ulaştılar. Evin önündeki kocaman bir tabelada herkesi uyutmayı başarabilirim yazıyordu. Evet, bu doğru diye düşünüyorsun. Daha şimdiden kendimi daha yorgun hissediyorum. Şimdi büyüleriyle uykumu getirdi bile diye düşünüyorsun. Kapıya ulaştıklarında şimdi uykuya dalmaya hazır olduğunda kapıyı vur yazan bir tabela gördüler. Roger çok yorgundu ve senin artık uykuya dalmaya hazır olduğuna karar verdi. Kapıyı vurdu. Esneyen amca kapıyı açtığında seni, Roger'ı ve anne tavşanı gördüğüne çok sevindi. Hoş geldin dostum, dedi esneyen amca. Anlaşılan hemen uykuya dalmak için biraz yardım istiyorsun. Evet, diye cevap verdi Roger. Ah, ben uykuya dalmamızı istiyorum. Hem ben hem de senin. Esneyen amca içinde hem tavşanların hem de insanların hemen uykuya dalmasını, mutlu, nazik, sevgi dolu olmalarını ve kendilerini iyi hissetmelerini sağlayan bir sürü büyünün bulunduğu kocaman kalın kitabını çıkardı. Sizin de yapabileceğiniz, yaptığınız gibi ve hemen yapabildiğiniz gibi, dedi esneyen amca. Ayrıca üzerlerine serpildiğinde hem tavşanları hem de çocukları hemen uyutan güçlü, sihirli ve görünmez uyku tozunu da çıkardı.
Bu büyüyü yaptığımda ve görünmez uyku tozunu üzerinize serptiğimde doğruca eve dönmeniz ve hemen yatağa girmeniz çok önemli. Şimdi geri dönerken veya yatağınızdayken hemen uykuya dalacaksınız. Bu büyü ve uyku tozu çok güçlüdür. Daima işe yarar ve hemen çabucak uykuya dalarsınız. Sonunda uykuya dalabileceğim ve bütün gece deliksiz uyuyabileceğim, dedi Roger kararlılıkla. Pekala, şimdi size okuyacağım, dedi esneyen amca ve Roger'la seni hemen uyutacak olan güçlü büyüyü okumaya başladı. Üç, iki, bir. Uykum var artık. Uykum var artık. Artık uyuyorum. En iyisi artık gidin, dedi esneyen amca. Çünkü birazdan uykuya dalacaksınız. Göz kapaklarınız giderek ağırlaşacak. Ağırlaşacak ve eve dönerken her nefesinizde giderek daha yorgun, daha yorgun olacaksınız. O zaman gevşemenin ve uykuya dalmanın ne kadar kolay olduğunu anlayacaksınız. Ayrıca bundan sonra da her gece daha hızlı uykuya dalacak ve daha rahat uyuyacaksınız. Her gece daha rahat uykuya dalın, dedi esneyen amca size. Şimdi gözlerinizin açık ya da kapalı olması fark etmez. Sadece giderek kendinizi daha yorgun hissedeceksiniz. İkiniz de esnerken kibarca teşekkür ettiniz ve anne tavşanla birlikte eve dönüş yoluna koyuldunuz. Tavşan Roger kendi kendine düşündü. Uykuya dalmak üzereyken eve nasıl yürüyeceğim? O kadar yorgunum ki. Hemen gidip uyumak istiyorum. Ah, o kadar yorgunum ki. Keşke şimdi yatakta olsam. Etrafımdaki sesleri, mırıltıları, fısıltıları dinleyerek uykuya dalsam. Bütün sesler yavaşça silinip gitse. Şimdi tam uykuya dalarken Adım adım yürümeye başlarken ikinizin de bacakları giderek ağırlaşıyordu. Tıpkı Esneyen amcanın size söylediği gibi kendinizi giderek daha yorgun, daha yorgun hissediyordunuz. Giderek yoruluyordunuz, giderek yoruluyordunuz şimdi. Bir süre sonra güzel ve bilge gözleri kapanan baykuşla tekrar karşılaştılar. Gözleri kapanan baykuş tavşan Roger'a dedi ki, İkinizin de yorgun olduğunu görebiliyorum ve ikiniz de hemen uykuya dalmaya çok yakın görünüyorsunuz. Roger çok yorgundu ve yavaşça başıyla onayladı. Evet dedi ve gözleri kapanan baykuşun ne kadar haklı olduğunu fark etti. Hemen uykuya dalmaya kesinlikle hazırım diye düşünüyorsun. İyi geceler dedi gözleri kapanan baykuş. Şimdi gözlerini kapıyorsun ve uyumak üzere istiyorsun. Tavşan Roger bir an önce yatmak için evine doğru yürümeye devam etti. Her adımında giderek daha da yoruluyordu. Sıcak ve rahat yatağını özlüyor. Şimdi senin yaptığın gibi rahatça uykuya dalmak, rahatça uyumak istiyordu. Roger yatağını düşündükçe giderek daha da yoruluyor, daha da yoruluyordu. Ve evindeki yatağını özledikçe onunla birlikte sen de giderek yoruluyordun. Şimdi her an uykuya dalabilirsiniz. Kısa süre sonra evini sırtında taşıyan uykucu salyangoza tekrar rastladılar. Uykucu salyangoz son karşılaşmalardan beri neredeyse yerinden kıpırdamamıştı. Çok yavaş diye düşündü Roger. O kadar ki her an kolayca uykuya dalabilir. Uykucu salyangoz zaten uyuyordu ve yanından geçen tavşan Roger'ı neredeyse fark etmedi bile. Sen yakında uykuya dalacaksın, değil mi dedi uykucu salyangoz. Evet, o kadar yorgunum ki yapmak istediğim tek şey hemen gözlerimi kapamak. Şimdiden kendimi uykuya dalarken görebiliyorum diye cevap verdi Roger. Uykucu salyangoza şimdi daha derin uykulara sürüklenmeye devam ederken ve gözlerini kapayıp uykuya dalmaya hazırlanırken <sighs> Tavşan Roger artık o kadar yorgundu ki ayaklarını kaldırmakta zorlanıyordu. O kadar yorgun, o kadar yorgundu. Yine de Roger ve sen eve doğru yürümeye ve daha da derin uykulara dalmaya devam ettiniz. Her nefesimde giderek daha da yoruluyorum, dedi Roger kendi kendine. Giderek daha yorgun, daha yorgun oluyorum. Yakında evime ulaşacağım ama o kadar yorgunsun ki artık gözlerini açık tutamıyorsun. Her nefesinde gözler ağırlaşıyor, ağırlaşıyor. Artık kapanıyor. Ah, göz kapakları taş gibi ağır. Taş gibi ağır, çok, çok ağır. Tavşan Roger nihayet evini gördü. Sonunda düşündü. İki kat daha yorgun olan tavşan. Şimdi ikiniz de uykuya dalacağız ve bütün gece rahatça uyuyacağız. Roger kapıya ulaştığında o kadar yorgundu ki kapıyı açamadı. İşte bu kadar yorgunuz artık diye düşündü Roger ve esnedi. İçeri girdiğinde kardeşlerinin ve baba tavşanın yataklarında uyuduklarını gördü. Roger uyumak için yavaşça kendi yatağına yaklaştı. Şimdi o kadar yorgun, o kadar yorgundu. Yatağına girdiğinde esneyen amcanın söylediklerini düşündü. Yarın ikiniz de şimdi yaptığınız gibi daha hızlı, daha da hızlı uykuya dalacak ve daha da iyi uyuyacaksınız. Anne tavşan onu nazikçe yatağına yatırıp artık çok yorgun olan sana iyi geceler dedi. Evet, yarın daha da hızlı uykuya dalacaksın. Ne güzel dedi Roger sana ve yine rahatça uyumak için gözlerini kapadı. Artık Roger uykuya dalmıştı ve şimdi onun yaptığı gibi senin de uyku zamanın geldi. Tavşan Roger uykuya dalabildiğine göre bunu sen de yapabilirsin. Şimdi iyi geceler.